Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine eski örneklerden bir tanesinin yapımını paylaşacağım. Örneğimizin adı Zeytin Dalı diye geçen örneklerden bir tanesi. Örneği yaparken ben 3 numara şiş kullandım ve angora pudra pembe tonlarında bir renk kullanmayı tercih ettim. Örnek hanımlar oldukça kolay bir örnek. Sadece şu petekler biraz zorlayabilir. Onun dışında gördüğünüz gibi gayet hiç eskimeyen gösterişli örneklerden bir tanesi. Tam çeyizlik diyebileceğimiz örneklerden bir tanesi. Örneğin ilmek bilgilerine geçmek istiyorum. Her bir örnek için 16 ilmek ve petek içinde 6 ilmek, toplam 22 ilmek ve katları şeklinde ilmeklerinizi atarak başlayabilirsiniz. Kaç tane örnek uygulayacaksanız. Böyle lastik olarak, kenar lastiği olarak da iki peteği yan yana getirip yapıyorsunuz. Bu iki petek içinde toplam 12 tane ilmek atıyorsunuz. Bakın arada hiçbir şey yok. İki tane petek yan yana geliyor. Ve bir tane düz ve bir tane ters ilmek alarak başlıyorsunuz peteklerinizi yapmaya. Toplam lastik sayımız da 14 oluyor. Ben yaparken şöyle iki tane petek ve bir tane örnek üzerinden göstereceğim. Örneğin hanımlar yapılışına geçelim. Yaparken ben biraz Angora'dan kalın merserize pamuklu bir ip kullanacağım. Örneğimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve örneğin yapılışına geçiyorum. Bir tane kenar ilmeğini aldım düz olarak ve bir tane ters yapıyorum. Ve böylelikle bakın bu aşamada lastiğinizin ilk iki ilmeğini örmüş oluyorsunuz. Sonra 6 6 12 tane de petek uygulayıp şurayı yaparsınız hanımlar, yapabilirsiniz ya da farklı bir ara örnekte uygulayabilirsiniz. Şimdi ben buraya bir tane, dediğim gibi bir tane petek, bir örnek ve bir petek şeklinde örneği kuracağım. Önce peteği yapacağım. Peteğimiz dediğim gibi 6 tane ilmekten oluşuyor. Şu gördüğünüz 3. ilmeği başa alacağım ön yüzden. Onun içinde bütün ilmeklerimi aldım. Bakın üçünü. Sonra iki tane ilmeği arkadan aldım. Şu üçüncü ilmeği başa alıyorum. 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Daha sonra buradaki birinci ilmeği şu iki tane ilmeğin sonuna alacağım. Onun içinde yine iki tane ilmeği aldım. Toplam 3 ilmeğimi çıkarttım. Bakın baştaki ilmeği sona aldım ve Diğer iki tane ilmeği başa alıyorum ve 3 ilmeği de düz olarak örüyorum. Şimdi bir tane daha petek yapmamız gerekseydi yine aynı şekilde 3 6 tane ilmeğimizi bu şekilde yapacaktık. Bakın bu baştaki gösterdiğim şekilde yapacaktık. Ben bir tane petekle yapacağım. Örneği uzatmamak adına daha kolay olsun diye. Bu petekten sonra hemen bir tane dolama işlemi yapacağım. Bunu unutmayın hanımlar. Bu dolama işlemini her petek bitiminde yapacağız. Peteğimi bitirdikten sonra bir tane dolama işlemi yaptım. Daha sonra iki ilmeği birlikte sola doğru düz olarak kestim. Bakın 1, 2, 3 tane düz, 1, 2 ters, 1, 2 tane düz, 2 tane düz, daha sonra 1, 2 tane ters, daha sonra 1, 2, 3 tane düz ve 2 ilmeğin yerlerini değiştiriyorum ve birlikte sağa doğru kesiyorum. Bakın hanımlar, bir daha anlatayım. Petekten sonra bir tane dolama yaptım. Daha sonra iki ilmeği birlikte sola doğru kestim. 3 tane düz, 2 tane ters, 2 tane düz, 2 tane ters, 3 tane düz ve 2 ilmeği birlikte sağa doğru düz olarak keserek örneğimizi, yani görmüş olduğunuz şu örneği ilk aşamasını yapmış olduk. Şimdi hemen bir tane daha petek yapacağım. Yine daha önce de dediğimiz gibi bakın 3 tane ilmeğimizi şu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın şöyle 3. ilmeği başa alırsınız. 1, 2, 3 tane düz. Yine 2 tane ilmeği arkadan alayım. Üçünü çıkardım bakın. Baştaki ilmeği sona aldım. 2 tane ilmeği başa aldım ve ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz gördüğünüz gibi. Yine bir tersimi ördüm. Bu arada burada dolama yapmayı unuttuk hanımlar. Onu da şimdi bir sonraki sırada dolamamızı alalım. Bakın orada unutmuşuz dolama yapmayı. Bir tane düz. Bakın 6 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bu gördüğünüz 6 tane ilmekten sonra bir tane dolama yaptım. Peteklerden sonra dolama yapmayı unutmayın demiştim. Ben unutmuşum. Bu dolamamı yaptım. Yaptığım dolamayı bakın düz olarak ördüm. Daha sonra 1, 2, 3, 4 ters, 1, 2 düz, 1, 2 ters, 1, 2 düz, 1, 2, 3, 4 tane ters. Bakın ilk dolama yaptığımı da yine düz olarak örüyorum. Bu sırada dolamalarımızı düz olarak öreceğiz. Daha sonra bakın 6 tane tersimi örüyorum. Onun dışında dolamaların dışında bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Tersi ters, düzü düz olarak örüp ön yüze geçiyoruz. Ön yüzde bu aşamada peteklere bir işlem yapmayacağım. Bakın yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın bir tane doluyorum. Bir tane tersimi ördüm ve iki ilmeği, iki tane bakın düz ilmeği birlikte sola doğru yeniden kestim. 1, 2 düz, 1, 2 ters, 1, 2 düz, 2 ters, 1, 2 düz. Yine bakın iki düzden sonra iki tane ilmeğin yerini değiştiriyorum. Birlikte sağa doğru düz olarak kesiyorum. Bir tersimi ördüm. Tersten sonra bakın hemen doluyorum. Bu dolamalarımızı başta ve sonda yapmayı unutmayınız. Doladıktan sonra yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düzümü ördüm bu peteğimin düzlerini ördüm. Bir ters kenar ilmeğimi alıp bu sırayı bu şekilde tamamladım. Şimdi yine arka yüze geçelim. Arka yüzde hanımlar yine dolamalarımızı düz olarak öreceğiz. Yine bakın terslerimi ters, düzlerimi düz olarak öreceğim. Bakın 6 tane tersim var. 6 tane tersimi ördüm. Bakın dolama yaptığım yerdeyim. 1, 2 tane düz ilmeğimiz oldu. Arka yüzde 2 tane doladığımız ilmeği düz olarak ördüm. Yine bakın 1, 2, 3 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 1, 2, 3 ters. Bakın 1, 2. 2 tane doladığımız ilmeğimizi düz olarak ördük bu yüzde. Çünkü bu dolamaların yönleri hanımlar örerken arka yüzde değişiyor. Daha doğrusu şöyle iki tane düzümüzü örüyoruz arka yüzde. Ondan sonra doladıklarımız 5 tane doladığımız ilmeğimizi ters olarak öreceğiz. Tekrar ön yüzdeyim. Zaten onları da göstereceğim hanımlar. Bakın yavaş yavaş zaten ortaya çıkıyor örneğimiz. Şimdi yine ön yüzdeyiz. Ön yüzde düz ilmeğimden sonra gördüğünüz gibi tersimi ördüm. Bir önceki sırada peteklerimizi açmıştık. Şimdi peteklerimizi kapatacağız. Bunun için de bakın baştaki ilmeği şu iki tane ilmeğin sonuna getireceğim. Onun için de bakın iki tane ilmeğimi arkadan aldım. Baştaki ilmeğimi sona getirdim. İki tane ilmeğimi taktım. 1, 2, 3 tane düzümü ördüm. Şimdi geriye 3 tane ilmeğim kaldı. Şu sondaki ilmeği de yine başa getireceğim. Bakın şu şekilde. Sizi zorlarsa hanımlar sadece burası zorlar. İlmek kaçırmamak için de böyle bu şey yapmanız gerekiyor. Dikkatli olmanız gerekiyor. Bakın 6 tane ilmeğin sonundaki ilmeği başa getirdim. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Bakın peteği kapatmış oldum gördüğünüz gibi. Bir tane doluyorum. Bakın 1, 2 ters. Hemen yine yanında kesme yaptığım yere geldim. Yanındaki düz ilmekle birlikte sola doğru yine kesiyorum düz ilmeğimi. Bir düz. Bakın iki ters, iki düz, iki ters, bir düzümü ördüm. Yine bakın kesme yaptığım yerdeyim. Yine iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Benim yönleri düzgün olmadığı için ilmeklerimi. Bir, iki tane tersimi örüyorum. Bir tane doluyorum. Yine bakın petek yapacağım yerdeyim. Yine peteğimi kapatmak için şöyle arkadan alıyorum iki ilmeği. Baştaki bakın gördüğünüz ilmeği iki ilmeğin sonuna alıyorum ve iki ilmeği düz olarak örüyorum. Bu petekler hanımlar çoğu yerde kullanılabilir. Bakın yine şöyle yapayım. Bakın üçünü çıkarttım. İki tanesini aldım. Şu sondaki Bir ilmeği de iki ilmeğin başına geçirdim. Bakın 1, 2, 3. Artık siz nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz peteklerinizi. Bakın peteklerimiz de yavaş yavaş ortaya çıktı. Şimdi bu arka yüzü tekrar göstereyim hanımlar. Çünkü bu yüzde doladığımız ilmekleri bu sefer ters olarak öreceğiz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tersimi ördükten sonra dolama yaptığım yerdeyim. Dolama yaptığım ilmeği ters olarak ördüm. 2 tane düz, 2 tane ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters. Bakın 1, 2, daha önceki sıralarda dolama yaptım. Düz ilmeklerim. Bu ilmeği ters olarak örüyorum. Bundan sonraki 5 sıra boyunca 5 tane ters doladığımız 5 tane ilmeği ters olarak öreceğiz. Bakın bu birincisiydi. Bir sonraki sıralarda yine ters doladığımız ilmekleri arka yüzde ters olarak öreceğiz. Bu bilgiyi de verdikten sonra yine bakın peteklerimizin ilmeklerini tersten örüyoruz ve ön yüze geçiyoruz. Hanımlar, örnek gerçekten çok kolay bir örnek. Yani herkes yapabilir. Dediğim gibi biraz peteklerde zorlanabilirsiniz. O da eliniz alışana kadar. Bakın yine kenar ilmeğinden sonra tersim ördüm. Daha sonra yine peteğimin olduğu 6 tane ilmeğe geldim. Şimdi peteğimi kapatmıştım bir önceki sırada. Şimdi tekrar açacağım. O açma işlemi içinde bakın şu baştaki 1, 2, 3. ilmeği başa getireceğim. Onun için de bakın şöyle de yapabilirsiniz. 3 ilmeğinizi çıkartırsınız. 2 tane ilmeğinizi alırsınız. Bu 3. ilmeği önden başa takarsınız. 1, 2, 3. Şimdi ikinci, bakın bu üçüncü, bu üç, baştaki ilmeği şu ikisinin arkasına alacağım. Onun için de yine iki ilmeğimi bakın arkadan aldım. Şu baştakini sona getirdim. 2 ilmeğimi düz olarak ördüm ve üçüncü ilmeğimi de örüp bakın bu şekilde peteğimi açmış oldum. Bir tane doluyorum. Bakın ön yüzde ilmeğim düz. Bir tane düz ördüm. 2 tane ters. 2 ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. 2 ters. 2 düz, 2 ters.
Bakın iki ilmeği yine birlikte sağa doğru kestim. 2 ters, bir düz, doluyorum. Yine gördüğünüz gibi peteğimi açıyorum. Onun için de üçüncü ilmeği başa aldım. 1, 2, 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Yine 2 tane ilmeği aldım. Baştaki ilmeği sona getirdim. Ve yine bakın 1, 2, 3 tane düz, bir tersimi ve kenar ilmeğimi örüp bakın ki zaten örnek gerçekten yavaş yavaş çıktı ortaya. Arka yüzde hanımlar sadece bu doladığım ilmeği ters olarak örüyorum. Bakın başta ve solda iki tane ilmek dolamıştık. Bu iki tane ilmeği ters olarak örüyoruz ve ön yüze geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, tekrar örneğimizin ön yüzündeyiz. Ön yüzde bakın yine kenar ilmeğinden sonra tersimi örüyorum. Bu sırada peteğimize hiçbir işlem yapmıyorum. 6 tane düz ilmeğimi örüyorum. 6 tane düz ilmeğimi ördükten sonra bakın yine dolama yaptığım yerdeyim. Bir tane doluyorum. 1, 2 tane düz, 2 tane ters, yine 2 ilmeği bakın bu sefer yanındaki ters ilmekle birlikte sola doğru kestim. Bir ters, 2 düz, bir ters, yine kesme yerindeyim. 2 ilmeği birlikte yönlerini değiştirip yine sağa doğru birlikte kesiyorum. 1, 2 ters, bakın 1, 2 düz, doluyorum ve 6 tane düzümü örüyorum peteğimin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz, bir ters, kenar ilmeğimi alıp bu sırayı da bu şekilde tamamlamış oluyorum. Yine arka yüzde bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Sadece bu doladığımız ilmeği arka yüzde ters olarak öreceğiz. Bakın iki tane doladım, başta iki tane doladığım ilmeği arka yüzde düz olarak örmüştüm. Şimdi üçüncü doladığım ilmeği, 3 tane ilmeği de arka yüzde ters olarak örüp ön yüze geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, tekrardan örneğimizin ön yüzündeyiz. Ön yüzde yine kenar ilmeğimi alıyorum. Tersimi örüyorum. Tersimi ördükten sonra bakın peteğimizin olduğu yerdeyiz. Yine bu sırada peteğimizi kapatacağız. Onun için de bu baştaki ilmeğimizi son 3, Baştaki ilmeğimizi çıkartıyorum. 2 tane ilmeğin arkasına katıyorum ve 1, 2, bakın 3 tane ilmeğimi örüyorum. Burada yine sondaki ilmeği alıyorum. Çıkartıyorum şişimden. Başa alıyorum. Örüyorum. 1, arkasındaki 2 tane düzümü örüp bakın peteğimi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bir tane doluyorum. Bakın 1, 2, 3 düz. Gördüğünüz gibi 2 ters. Bakın yine kesme yaptığım yerdeyim. Yine iki ilmeği birlikte sola doğru kestim. 1, 2 düz. Yine iki ilmeği birlikte ilmeklerin yerini değiştirip sağa doğru kesiyorum. Çünkü bakın böyle bir düz çizgi oluşmasını istiyorum. Bakın iki taraftan da gördüğünüz gibi kesim yaptığımız yerler belli. Bakın 1, 2 ters, 1, 2, 3 düz, 1 doluyorum. Yine bu sırada da peteğimizin kapatma işlemini yapıyorum. 1, 2, 3 tane ördüm. Bakın yine sondaki ilmeği iki ilmeğin başına aldım. 1, 2, 3 tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi de örüp arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde yine bakın bu doladığım ilmeği ters olarak örüyorum. Başta ve sonda doladığımız ilmekleri ters olarak örüyoruz ki bakın önde böyle düz olarak gelsin. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi bu örneğimizin son sırası, örneğimizin son sırasını yapıyoruz. Yine kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir tane tersimi ördüm. Peteğimizin olduğu yerdeyiz. Peteği bir önceki sırada kapatmıştık. Şimdi tekrar peteğimizi açacağız. Onun için de üçüncü ilmeği başa alıyorum. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 düzümü ördüm. Daha sonra 2 ilmeği arkadan aldım. Baştaki ilmeği iki ilmeğin arkasına aldım ve 1, 2, 3 tane düzümü ördüm. Gördüğünüz gibi peteğimizi tamamladık. Bir tane doluyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane düz, 2 tane ters ve bakın burada son kesme işlemimi yapıyorum. 2 ilmeği birlikte sola doğru kestim. Hemen akabinde 2 ilmeği birlikte Sağa doğru kesiyorum. 1, 2 tane ters. Bakın 1, 2, 3, 4 tane düz, bir tane doluyorum. Yine peteğimi açıyorum. Artık bunu detaylıca anlatmama gerek yok hanımlar. Bir önceki sıralarda zaten detaylı bir şekilde anlatmıştım. Yani petekleri bir kapıyoruz, bir açıyoruz, öyle diyebilirim kısacası. Bakın yine peteğimi açtım. Bu şekilde. Peteklerimiz de bu şekilde görünecek. Gördüğünüz gibi. Şimdi hanımlar, arka yüzde bu doladığımız ilmekleri yine ters olarak öreceğiz. Dolayısıyla görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane tersimizi, 5 tane ilmeğimizi arka yüzde ters olarak öreceğiz. Bu 5 tane ilmek ön yüzde düz olarak geçmesi için. Şimdi arka yüzde yine doladığımız hariç bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz ve ön yüze geçeceğiz. Evet sevgili hanımlar, görmüş olduğunuz örneğimizi tamamladık. Örneğimiz bu şekilde ilerleyecek. İsterseniz videonun başını alıp tekrardan da yapabilirsiniz. Ya da ben bu ikinci sırayı tekrardan göstereyim size nasıl yapıldığını görmeniz açısından. Bakın yine kenar ilmeklerimi aldıktan sonra bu sırada da peteğimize hiçbir işlem yapmıyorum. 6 tane düzümü örüyorum. Yine bakın petekten sonra hep dediğim gibi dolamamızı yapacağız. Petekten sonra bir tane doladık. Bir tane doladıktan sonra bakın 5 tane düz ilmeğimiz var. Bu arka sırada 5 tane bu doladığımız 5 ilmeği ters olarak örmüştük. Gördüğünüz gibi ön yüzde düz olarak geldi. Bir tane doluyorum. Başta yaptığım gibi iki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Bakın 1, 2, 3 tane düz, 2 tane ters, 2 düz, 2 ters, 1, 2, 3 tane düz. Bakın yine iki ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum. Dolamamı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 düz. 2 tane kenar ilmeğimi örüp bu sırayı da bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi arka yüzde hanımlar dediğim gibi iki tane dolamış olduğum bu ve bundan sonraki öreceğim sıralardaki iki tane ilmeği arka yüzde ters olarak öreceğiz. Geri kalan yaptığımız 5 tane dolamamızı ters olarak öreceğiz. 2 düz 5 ters, 2 düz 5 ters şeklinde yapacağız. Bu arka yüzdeki dolamalarımızın örme işlemini. Gördüğünüz gibi örneğimiz bu şekilde. Örneğimizin arka yüzünü de örelim ve örneğimizi bu şekilde tamamlamış olalım. Bakın 6 tane tersten sonra gelen dolamış olduğum ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 1, 2, 3, 4 ters, 1 düz, 6 tane ters, bir düz, kenar ilmeğimi örüyorum ve bu sırayı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bakın gördüğünüz gibi örneğimiz bu kadar. Gayet dediğim gibi kolay ve hiç eskimeyen örneklerden bir tanesi. Pamuklu iple de gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum hanımlar. Kanalıma abone olup destek olursanız çok memnun olurum. Ve videolarımı beğenirseniz de ayrıyetten memnun olurum. Çektiğim videolardan haberdar olmak istiyorsanız da aşağıdaki zil butonuna basarsanız çektiğim videolardan haberdar olursunuz. Bakın örneğimizin bu angora pudra pembe renkli bir iple görünüşü. Bu da pamuklu bir iple görünüşü. İkisi de gerçekten gayet güzel durdu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere hanımlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.